Hıdrellez, Ortaasya, Ortadoğu, Balkanlar gibi geniş bir coğrafyada beş Mayıs'ı altı Mayıs'a bağlayan akşamdan başlayarak iki gün süreyle kutlanan bir bayramdır. Ölümsüzlüğün suyu olan, Ab-ı Hayat'tan içmiş olan Hızır ile İlyas peygamberin buluştuğu ve bu buluşmanın sonucunda onların şahsında yeryüzüne birliğin, bereketin, bolluğun geldiği, dilde dileklerin ve gönülde muratların Yüce Yaradanca gerçekleştirildiği, kabul olduğu bir zaman dilimidir Hıdrellez. Hıdrellez bir bayramdır. Bütün bayramlarda olduğu gibi birlik, sevinç, coşku, umut içeren bir bayramdır. Doğanın canlanması ve doğayla beraber insanın da kışın karamsarlığını, miskinliğini üzerinde atıp tıpkı doğa gibi yeşillenip canlanmasıdır Hıdrellez. Hıdrellez'de temizlenen sadece ev değildir. Düzenlenen sadece bağ bahçe değildir. Onlarla beraber gönülde, duyguda, düşünce de gözden geçiriliyor. Varsa eksiklikler, hatalar, yanlışlar gözden geçirilip tıpkı ev gibi, tıpkı bağ bahçe gibi temizlenip düzenleniyor ve yeni bir döneme hazır hale getiriliyor. Hıdrellez günü dergahlarda, ziyaretlerde, kırlarda, evlerimizde, hazırladığımız sofralarımız, sofralarımızda, paylaştığımız yiyeceklerimizle beraber aslında paylaşılan dostluktur, kardeşliktir, birliktir, umuttur, huzurdur. Dileklerimizde, muratlarımızda başta kendimiz olmak üzere ailemize, çevremize, cümle insanlığa esenlik, bereket, huzur ve kardeşlik diliyoruz. Anlamlı, dolu dolu bir yaşam nasip etmesini istiyoruz Yüce Yaratan'dan. Yüreklerin tıpkı ilkbahar gibi çiçek açtığı, umutların ilkbahar yağmurları gibi çağlayan olup sonsuz ummanlara kavuştuğu, tembelliğin ve karamsarlığın kara bulut misali geçip gittiği ve apaydınlık güneşin yeryüzüyle beraber yürekleri de aydınlatıp ısıttığı gündür Hıdrellez. Dilde her ne dilek varsa, gönülde her ne murat varsa kabul edildiği gündür bugün. İnanmak gerek buna. En başta kendimize, kendi yüreğimizin temizliğine ve doğruluğuna inanmamız gerekiyor.
Yüreğimiz Hızır ile İlyas peygamberin candaşlığına hazır mı, layık mı? Öyleyse bundan eminsek daha biz ne bu dünyada ne ötelerin ötesinde hiçbir zaman için darlık ve zorluk yaşamayız. Çünkü bizler yüreğimize Hakk'ın sevgisini, aşkını ve hakikatin şaşmaz rehberliğini koymuşuz. Yüreğimizde kinin, kibrin, nefret ve öfkenin yeri olmadığı gibi dünya malı için zalimliğin de, kötülüğün de, ötekileştirmenin de yeri yoktur. Yüreklerinde Hakk'ın aşkını taşıyanların korkuları, kederleri, dünyevi kaygı ve sıkıntıları olabilir mi? Yüreklerinde varoluşun tüm gizemini ve coşkusunu taşıyanların, yaşayanların Hızır ile İlyas yoldaşı değil midir? Hızır ile İlyas bu manada aslında bize bu bilincin verilmesi, öğretilmesi değil midir? Yüreklerinde, bilinçlerinde an be an Hızır ve İlyas ile beraber olanların her sözü, her davranışı, her dokunuşu ve hatta her bakışı dahi umut, aşkınlık, coşku ve güzellik olarak yansımasını bulmaz mı? İşte Hıdrellez bize bunun hatırlatılmasından başka bir şey değildir. Yılda sadece bir defa değil, an be an Hızır ve İlyas'ın candaşlığına hazır olmak, layık olmak ve onlarla bir olmak. O vakit bizler işte nerede bir yaralı yürek varsa derman oluruz. Nerede bir boynu bükük varsa kaldıran oluruz. Nerede bir umutsuzluk varsa güç ve destek oluruz. Evet, Hıdrellez bütün bunları bize hatırlatmadır. Bu dünyada sahipsiz değiliz. Umutsuz ve çaresiz değiliz. Hıdrellez'de uyguladığımız her ritüel bunu bize bilincimizin en ulaşılmaz kısmına ve yüreğimizin en ulaşılmaz hücresine yerleştirmekten başka bir şey değildir. O halde daha bir aşkla, coşkuyla ve cümle varlıkla birlikte Hıdrellez'i kutlamaya devam edeceğiz. En zor ve dar zamanda onların bizlerle olduğuna inanacağız. Onların dar günümüzde yoldaşlık etmelerine layık olup olmadığımızı bir kez daha tartıya koyacağız. Ve varsa eksiğimiz tamam edecek, kırdığımız varsa onaracak, döktüğümüz varsa yerine koyacağız. Razı etmiş ve razı olmuş olacağız. Olmalıyız ki Hızır ile İlyas bize yarenlik etsin, elimizden tutsun, gözümüze ışık olsun. Hızır ile İlyas'ın yarenlik edip candaş olduğu bir yaşamın her anı mucizedir. Bu mucizeleri yaşamanız dileğiyle Hıdrelleziniz kutlu olsun.
Bismillah, Allah Allah, Allah Allah. Vakitler hayır olsun, hayırlar fetholsun, şerler ve cümle kötülükler def olsun. Bugün dilde ne dileğimiz varsa, gönülde ne muradımız varsa, Hakk'ın katında kabul ve makbul olsun. Ya Hak, Hızır ile İlyas'ın aşkına yaptığımız ibadeti, ettiğimiz duaları, paylaştığımız lokmaları katında kabul ve makbul eyle. Ya Hak, Hıdrellez gününün hürmetine, gül ağacının şahitliğinde uyandırdığımız bu delil, yaşadığımız her zorlukta, aldığımız her önemli kararda bizi aydınlatan ışığın olsun. Ya Hak, yolumuzu yolsuza, işimizi halden bilmeze, ömrümüzü arsıza denk düşürme. Hanemize huzur, kazancımıza bereket, ailemize dirlik, evlatlarımıza sağlık ihsan eyle. Onları bize bağışla, bizleri de onlara. Ya Hak, Hızır ile İlyas'ın aşkına paylaştığımız lokmalar, ettiğimiz dualar, yaptığımız ibadetler, kazalara kalkan, belalara bekçi olsun. Sonsuz gerçeğin demine Allah eyvallah. Hü.